Bir takım insani değerlerin korunma altına alınması için gerekli olan şeylerden biri emniyettir. Bunun oluşturulması için de bazı hukuki kurallar mecburidir. Düşünün ki yaşadığınız ortamda düzensizlikler ve toplumun aleyhinde olan bir takım davranışlar mevcut. Ne kadar dayanabilirsiniz ki böyle bir ortamda yaşamaya? Ya da kendinizi ne kadar savunmasız bırakabilirsiniz dışarıdan gelen baskılara karşı? İşte bu yüzden yaşadığımız toplumda emniyetin olması bizlerin psikolojik ve toplumsal refahı açısından bulunmaz bir nimettir. Bizlerin emniyetini sağlayan emniyet teşkilatımızın kuruluşu vesilesiyle toplum içinde rahat yaşamanın önemi ve tarihsel gelişimi üzerine bir yazı yazmak istedim diyor Emrah Dede. Polis teşkilatımızın tarihsel sürecine baktığımızda epey eskilere dayandığını görüyoruz. Eski Türklerde polis teşkilatı askeri teşkilat içinde yer almış ve askeri özellikler göstermiştir. Bu bağlamda eski Türklerde kamu düzeni ve güvenlik işlerinin nasıl yürütüldüğüne dair bir araştırma yaptığımızda subaşı kavramı karşımıza çıkmaktadır. Subaşılar, barış döneminde savaş için gerekli olan askerleri disipline etmek ve itmekle beraber kentin dirlik ve düzenini de sağlamışlardır. Bu bakımdan subaşılar kısmen polislerin görevini yerine getiriyorlardı. Örneğin Osmanlı döneminde Osman Bey, Karahisar'ı ele geçirdiği zaman kentin yönetimini oğlu Orhan Bey'e vermiş ve onun yanına arkadaşı olan Gündüz Alp'i de subaşı olarak tayin etmiştir. Bu kişi bugünkü anlamda ilk polis amiridir. Osmanlı'da da polis teşkilatı askeri teşkilat kadrosu içinde yer almış, askeri amirler aynı zamanda polis amiri olarak da görev yapmışlardır. 1453-1826 dönemleri arasında teşkilat daha da bir düzene girmiş ve bazı kolları oluşmuştur. Zamanın koşulları içinde devlet ve toplum düzeninde yaşanan bir takım değişiklikler kaçınılmaz olmuştu. Bu yüzden teşkilatta koşullara bağlı olarak değişiklikler baş göstermiştir. Tanzimat Fermanı öncesi devletin en büyük problemlerinden birisi iç güvenlikti ve imparatorluk merkezi denetimin olmaması sebebiyle asayişi sağlamada büyük sıkıntılar yaşıyordu. Özellikle Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra oluşturulan merkezi ordu iç güvenliğin sağlanmasına yönelik beklentileri arttırmışsa da bir takım sorunlar devam etmekteydi. Gerek teknik ve gerekse ekonomik sıkıntılar ordunun beklenen başarısını önlemişti. Bu sebeple hırsızlık, soygunculuk ve eşkıyalık faaliyetler devleti zor durumda bırakıyordu.
İmparatorluk yol ve benzeri ulaşım güçlüklerinin etkisiyle de iç güvenlikten yoksundu. Yürütme ve teşkilatlanma kısmında bir takım sorunlar gün geçtikçe genişlemekteydi. Teşkilat ve yürütme alanındaki bu karışıklığı ortadan kaldırmak amacıyla 10 Nisan 1845'te İstanbul'da ilk polis teşkilatı kurulmuş, görevleri de yine aynı tarihte bildirilmiştir. Yayımlanan polis nizamnamesinde belirtilmiş ve bu durum yabancı elçiliklerde bir yazı ile beyan edilmiş. Bu yüzden 1845 tarihi Türk Emniyet Teşkilatı açısından önemli bir noktadır. Çünkü bu tarihe kadar zabıta olarak nitelenen teşkilat 10 Nisan 1845'ten itibaren polis adı altında hayata geçmiş ve Emniyet Teşkilatı'nın kuruluş günü olarak kabul edilmiştir. 22 Temmuz 1908'de çıkarılan kanun ile de Emniyet Umumiye Müdürlüğü ve İstanbul Vilayeti'ne bağlı bir polis müdüriyeti kurulmuştur. Aynı yıllar içinde Avrupa memleketlerinin polis işlerine dair bir inceleme seyahati yapılmış ve polis teşkilatının bugünkü esası oluşturulmuştur. 21 Mayıs 1913 tarihli polis nizamnamesi ile polisin örgütlenmesi, görev ve yetkileri ile bir takım esaslar yeniden düzenlenmiştir. 24 Şubat 1923 tarihine kadar geçen sürede ise polis teşkilatı bir merkezi İstanbul'da, diğeri ise Ankara'da olmak üzere iki merkez haline getirilmiştir. 24 Haziran 1920'de 6 kişilik teftiş kurulundan oluşan küçük bir kadro ile çalışmaya başlamışlardır. Bu düzenleme ve emir komuta zinciri ile gitgide büyüyerek yaygınlaşmaya başlamıştır. Görüldüğü üzere yıllar öncesine dayanan emniyet teşkilatlanması günümüzde birçok il ve ilçede düzeni ve güvenliği sağlıyor. Tüm polis teşkilatının yıl dönümünü kutlar, bu kutsal görevlerinde başarılar dilerim diyor Emrah Dede.